5. dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde sizlere giriş sekmesinde ve biçimlendirmede kaldığımız yerden devam edeceğiz. Arkadaşlar en son giriş sekmesinde sizlere hücre biçimlendirmeden bahsetmiştik. Bildiğiniz gibi bir önceki dersimizde. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şu karşımızda görmüş olduğumuz tabloyu oluşturmuştuk. Eğer bu dersimize kadar bu tabloyu oluşturmadıysak videomuzu burada durdurup öncelikli olarak bu tablomuzu oluşturalım. Daha sonra giriş sekmemizde yine metnimizi belirli şekillerde biçimlendirmiş ve hücre içerisinde pozisyonlarını ayarlamıştık. Daha sonra metin yönünü ayarladık ve aynı zamanda hücre veri türünü de burada ne yapmıştık? Ayarlamıştık. Bunlar sayı, para birimi, finansal, tarih ya da isteğe bağlı özel şekilde ayarlanmıştı. Şimdi ise sizlere biçimlendirmeden bahsedeceğiz. Arkadaşlar Excel 2010'da biçimlendirme biraz daha kolaylaştırılmış ve biraz daha görselleştirilmiştir. Bunun için öncelikli olarak biçimlendirme işlemi yapmadan önce neyi ve nasıl biçimlendireceğimizi bilmemiz gerekiyor. Örneğin elimizde çok uzun bir liste varsa ve bu liste içerisinden programın otomatik olarak bize seçim yapmasını istiyorsak o zaman biçimlendirmeyi kullanacağız. Yani önümüzde 200 kişilik ya da 500 kişilik bir liste içerisinden notları ya da aidatları belirli bir rakamın üzerinde olan kişileri seçmek istediğimiz zaman arkadaşlar otomatik olarak Excel tarafından bunu seçtirebiliriz. İsterseniz sayısal değerlere dayalı seçim işlemleri için şu aidat kısımlarını örnek alalım. Aidat kısımlarında aidatlarda arkadaşlar 30 TL'nin üzerinde aidat verenleri ya da 30 TL'nin altında aidat verenleri belirleyelim. Bunun için aidatlar sekmesini seçiyoruz ve buradan geliyoruz stiller kısmına. Stiller kısmında bizim çözünürlüğümüz şu anda düşük olduğu için tam olarak belki gözükmeyebilir. Ancak karşımıza koşullu biçimlendirme ya da tablo olarak biçimlendirme şeklinde karşımıza gelmektedir. Koşullu biçimlendirme arkadaşlar ilginç hücreleri, alışılmadık değerleri vurgulayın ve değer çubukları, renk ölçekleri, simge kümeleri olarak verileri daha görsel hale getirin denilmektedir. Koşullu biçimlendirmeye tıklıyoruz ve karşımıza yine bir liste geliyor. Buradan seçmiş olduğumuz hücrelerle ilgili olarak hücrenin kurallarına uygun bir koşullandırma yapıyoruz. Yani buradan belirli bir değerden büyük olanları renklendir, belirli bir değerden küçük olanları otomatik olarak renklendir, Belirli değerler arasında olanları renklendir. Belirli bir değere eşit olanları renklendir. Ve yine metinsel ifadeler için olan içerisinden örneğin ezgi ifadesi geçen metinleri renklendir ya da gerçekleşen tarih varsa onları değerlendir. Bir de mükerrer kayıt adı verdiğimiz yinelenen değerleri otomatik olarak bize seçiyor. Örneğin bir tablomuz var. Bir telefon listemiz var. Yaklaşık 1000 kişilik ya da e-mail listemiz var. Bu e-mail listesi içerisinde mükerrer kayıtları sistem otomatik olarak bize belirliyor. Yani çift kayıtları bize belirliyor ve bu belirlenmiş çift kayıtları temizlememiz için bizim işimizi kolaylaştırıyor. Gelin hep birlikte büyüktür ifadesinden itibaren koşullu biçimlendirmeyi nasıl kullanacağımızı bir görelim. Öncelikli olarak biçimlendirecek olduğumuz hücreleri mutlak suretle seçmemiz gerekiyor. Burada hücrelerimizi seçiyoruz. 50'den 55'e kadar, yani G3 hücresinden G12 hücresine kadar hücrelerimi seçiyorum. Daha sonra stiller ya da karşınızda ekranda koşullu biçimlendirme varsa direkt koşullu biçimlendirme. Hücre kurallarını vurgula büyüktür. Bakın burada bir değer girilmiş ya da girilmediyse siz bir değer girebilirsiniz. Otomatik olarak 37,5'tan büyük olanları bize göster anlamına geliyor. Neden 37,5? Hemen şurada seçmiş olduğumuz bu sayısal değerlerin yine kısa açıklaması olan durum çubuğuna baktığımız zaman ortalama 37,5, şurada seçmiş olduğumuz sayısal değerlerin 10 tane sayı var ve yine 10 tane sayım var. En küçüğü 20, en büyüğü 55, toplam ise 375 adet olduğunu bize özet olarak veriyor. Bu tablo içerisinde 37,5 otomatik olarak geliyor. Yani ortalamanın üzerinde olanları bize bildiriyor. Biz bunu otomatik olarak 37,5 tamam dediğimiz zaman artık şuradaki 37,5'un üzerinde olan hücrelerin renkli olduğunu görüyoruz. Yine buradaki hücreleri seçip stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, küçüktür ifadesini aldığımız zaman arkadaşlar tabii öncelikli olarak bu diğer bir koşullu biçimlendirmeyi uygulayabilmemiz için mevcut koşullu biçimlendirmenin temizlenmesi gerekiyor. Yine hücrelerimi seçiyorum. Stiller, koşullu biçimlendirme. Bakın kuralları temizle diyor. Kuralları temizle. Seçili hücreden kuralları temizle dediğimiz zaman artık şuradaki hücrelerde hiçbir kural uygulaması ya da koşullu biçimlendirme uygulamasının olmadığını görüyoruz. Yine stiller bölümünden koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula ve küçüktür ifadesini kullandığımız zaman ve 25 ifadesini kullanırsak şayet 25 ifadesini kullanırsak 25'leri dahil etmediğini görüyoruz. 25'leri dahil etmediğini görüyoruz. Çünkü küçüktür, küçük olan ifadesini kullandık. Eğer 26 ya da 30 dersek 30'dan küçük olanları bize ne yapıyor? Renklendirerek biçimlendiriyor. Yine buradaki Arkadaşlar kısımlardan hücrelerimizi seçiyoruz. Stiller, koşullu biçimlendirme. Daha sonra hücre kurallarını, özür dilerim, kuralları temizle. Seçili hücrelerden kuralları temizle diyoruz. Ve uygulamış olduğumuz bu kuralları temizliyoruz. Daha sonra yine seçili olan hücrelerimize ya da seçmiş olduğumuz hücrelerimize stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, eşittir, pardon, arasında ifadesini önce kullanalım. Arasında hangi değerler arasında? 29 ile 46 arasında olan değerler ya da sizin belirleyecek olduğunuz 24 ile 51 arasında olan değerler. Bakın 50'yi de otomatik 50'yi alıyorum, bakıyoruz. 50'yi de otomatik olarak bize alıyor. 25 ve bakın 25 de alıyor. 50 arasındaki değerler. Sadece koyu kırmızı renginde olmak zorunda mı? Hayır. İstersek biz de belirleyebiliriz. Özel bir renk belirleyebiliriz. Özel biçim diyerek. Buradan kendimiz koşullu biçimlendirme renklerini de otomatik olarak belirleyebiliriz arkadaşlar. Buradan yine dolgu olarak kırmızıyı seçip renk olarak, yazı tipi olarak da yazımızın rengini beyaz yaparsak şayet ve tamam dediğimiz zaman ve yine buradan tamam dediğimiz zaman kırmızı ve içerisinde beyaz olduğunu görüyoruz. Nedir? 25 ile 50 arasındaki olan değerlerimizi otomatik olarak bize biçimlendiriyor. Yine arkadaşlar bu hücreler arasında stiller, koşullu biçimlendirme, kuralları temizle ve seçili hücrelerden kuralları temizle diyoruz. Daha sonra tekrar hücrelerimizi seçip stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula ve daha sonra eşittir ifadesini kullanıyoruz. 37,5'e eşit bir değerimiz var mı? Yok. Ancak 30 değerine eşit olanları ne yapabiliriz? Yine buradan biçimden kırmızı metin diyerek ya da koyu yeşil metinde yeşil dolgu ya da koyu sarı metinde sarı dolgu şeklinde ayrıyetten biçimlendirebiliriz. Yine bu da eşit olan değerleri vurgulamada kullanılıyor arkadaşlar. Yine stiller bölümünden koşullu biçimlendirme ve yine arkadaşlar kuralları temizle diyoruz. Seçili hücrelerden kuralları temizle. Stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula. İçeren metin diyor bakın burada. İçeren metin için sayısal bir değer seçmek zorunda değiliz. Çünkü sayısal değerlerde koşullu biçimlendirme yapılırken sayısal olarak karşılaştırma yapılıyor. Ancak metinsel ifadeler için seçmiş olduğumuz metin içerisinde stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula, içeren metin dediğimiz zaman sadece örneğin can kelimesi geçerse bakın bu ya da kaç tane Melike ifadesi geçiyor dersek eğer bakın Şu Melike satırını bir kez daha buraya en alt satıra kopyalıyorum arkadaşlar. Bakın iki sefer geçtiğini görüyorum. Şurada Melike ifadesini değiştiriyorum. Melika diyorum mesela ya da Mehlika diyorum. Otomatik olarak bakın renginin tekrar eski konuma döndüğünü görüyorum. Yine buraya sadece Melike yazsam bakın otomatik olarak kırmızıya boyandığını görüyorum. Yani sistem bize otomatik olarak biçimlendirme yapmaktadır. Seçiyorum tekrar. Seçmiş olduğum yerde stiller, koşullu biçimlendirme, kuralları temizle ve seçili hücrelerden kuralları temizle diyoruz. Yine stiller penceresinden arkadaşlar yinelenen değer diyor. Yinelenen değer. Şu anda hücrelerimizde herhangi bir tarih yok. Ancak herhangi bir tarih olmuş olsaydı yine koşullu biçimlendirme içerisinden gerçekleşen tarih diyerek gerçekleşen, yani oluşturulan ya da orada yazılı olan tarihle ilgili otomatik koşullu biçimlendirmenin yapıldığını görebiliriz. Ancak şu anda tablomuzda herhangi bir tarih olmadığı için bunu göremiyoruz. Bunu isterseniz siz ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ancak şunu ben ifade etmek istiyorum. Örneğin bir sayfamızda tekerrür eden, yani yinelenen ya da mükerrer bir kayıt varsa bu kaydın otomatik olarak bulunmasını koşullu biçimlendirme bize sağlayabilir. Bunun için şöyle yapıyorum. Şurada Emine Melike ifadesini satırımı komple seçiyorum. Daha sonra şuradan ekle butonuna basarak yeni bir satır ekliyorum. Şuradaki bütün satırları, hücreleri kopyalayıp bir üst hücreye Ctrl C ve Ctrl V diyerek yapıştırıyorum. Ve şunu diyorum. Diyorum ki bu sütunlar içerisinde eğer yinelenen değerler sayısal bir değerse sayısal değer arasında arıyoruz. Stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını vurgula ve yinelenen değer dediğim zaman otomatik olarak bana 3 tane yinelenen değer olduğunu bana ne yapıyor? Gösteriyor. Bu 3 tane satırda otomatik olarak yinelenen değer vardır diyor. Tabi burada ben neye göre aradım? Numaralara göre aradım. Eğer numaralara değil de isimlere göre aramam gerekiyorsa bakın buradan seçiyorum. Stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını uygula ve yinelenen değerler diyor. Bakın yinelenen değerler ne olması gerekiyor? Hemen otomatik olarak kendisi buluyor. Emine Melike diye kendisi otomatik olarak yinelenen değerleri bize buluyor arkadaşlar. Yine buradan seçiyorum bütün hücrelerimi. Stiller, koşullu biçimlendirme ve kuralları temizle. Seçili hücrelerden kuralları temizle diyorum. Ve mevcut koşullu biçimlendirmelerimi arkadaşlar kaldırıyorum.
Yine seçmiş olduğum bu sayısal alanı içerisinden arkadaşlar stiller, koşullu biçimlendirme, hücre kurallarını incelemiştik. Gelelim ilk ve son kurallara. İlk kurallar dediğimiz zaman otomatik olarak ilk 10 değeri bize ne yapıyor? Seçiyor. Bakın seçilecek ilk 10 değer 9 ya da ilk 5 değeri bize seçiyor. Ancak neye dayanarak seçiyor? İlk 5 değer en üstten itibaren seçiyor. Yani maksimum değerimiz 55 olduğu için 55'ten itibaren aşağıya doğru değerleri bize otomatik olarak seçiyor. Ve kırmızıya boyuyor arkadaşlar. Yine seçiyorum buradan. Arkadaşlar stiller, koşullu biçimlendirme, kuralları temizle ve seçili hücrelerden kuralları temizle diyorum. Otomatik olarak kurallar tekrar temizlenmiş oluyor. Seçmiş olduğum hücreler içerisinden koşullu biçimlendirme, ilk ve son kurallar dediğimiz zaman ilk %10'u bana gösteriyor. Yani %10'a giren ilk değeri bana gösteriyor. Bunu istediğimiz şekilde arttırabiliriz. Örneğin %20'ye giren ilk değerler, ilk %20'ye giren değerler ya da ilk %50'ye giren buradan bakın ilk %50'ye giren değerleri burada ne yapabiliyorum? Görebiliyorum. İlk %50'ye giren değerler. Bunu arttırıp ya da ne yapabiliriz? Azaltabiliriz. Stiller bölümünden koşullu biçimlendirme ve ilk son kurallar diyerek son 10 öğe ya da son 5 öğe dediğim zaman en alttan itibaren bana değerleri alarak karşıma getirdiğini görüyorum. Yani minimum değerim 20 idi. En küçük değerim 20 idi. 20'den itibaren otomatik olarak bana değerlerin getirdiğini görüyorum. Benzersiz değerler olarak karşıma geliyor. Yine stiller, koşullu biçimlendirme, kuralları temizle, seçili hücrelerden kuralları temizle diyoruz. Yine koşullu biçimlendirmeden arkadaşlar ilk son kurallar içerisinden yine son öğe, son %10'a giren ya da sizin belirlemiş olduğunuz belirli yüzdelere giren değerlerde ne yapılabilir? Gösterilebilir. Peki otomatik olarak neler başka gösterilebilir? Ortalamanın üzerinde olan değerler. Otomatik olarak ortanın üzerinde olan değerler. Ortalamamız kaçtı burada? Ortalamanın 35'e indiğini görüyoruz. Ortalamanın üzerinde olan değerler. Stiller, koşullu biçimlendirme, kuralları temizle ve seçili hücrelerden kuralları temizle diyoruz. Daha sonra koşullu biçimlendirmeden Ortalamanın altında olan değerler. Bakın ortalamanın altında olan değerleri bize gösteriyor. Yine kırmızı metinle açık kırmızı dolgu diyerek daha belirgin hale geldiğini görebiliriz. Buradan hücrelerimi seçiyorum. Stiller, koşullu biçimlendirme, kuralları temizle ve seçili hücrelerden kuralları temizle diyoruz arkadaşlar. Yine stiller bölümünden koşullu biçimlendirmeden buradan veri çubuklarımız var. Herhangi bir veri şu anda simgemiz veri oluşturmadığımız için arkadaşlar bu veri çubuklarını şu anda kullanabiliyoruz ama ilerleyen bölümümüzde grafik eklediğimiz zaman bu veri çubukları ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Yine renk ölçekleri kullanılabilir belirli şeylerde. Nedir bunlar? Bu renk ölçekleri her bir değeri farklı bir renge boyamaktadır. Her bir değeri farklı bir renge boyamaktadır. Bu şekilde mesela yeni bir değer girdiğimiz zaman, örneğin 50 değerini buradan otomatik olarak girdiğimiz zaman hemen yeşile döndüğünü ne yapıyorum? Görüyorum. Ya da buradan 40 değerini 20'ye düşürdüğüm zaman otomatik 20'lerin farklı bir renge boyandığını görebiliyorum arkadaşlar. Bunu da Excel sizin için otomatik olarak yapmaktadır. Stiller bölümünden koşullu biçimlendirme, yine simge kümeleri şeklinde de oluşturulabilir. Simge kümeleri de eklenebilir. Belirli renklere ya da belirli değerlere. Nedir bu simge kümeleri? Yine başka şekilde farklı değerler olabilir. Örneğin şu şekilde bir değerler olabilir. Yani her bir hücrenin dolgunluk değerlerine göre otomatik olarak bir simge eklenebilir arkadaşlar. Tekrar seçiyorum. Stiller, koşullu biçimlendirme, simge kümeleri. Örneğin şuradaki yuvarlak şekillerde olabilir. Bakın hangisi en az değerde olanlar içi tamamen boş olan halkalar, en dolu değerde olan ise içi tamamen dolu olanlar olarak karşımıza gelmektedir. Yine biçimlendirmeyi temizlemek için stiller, koşullu biçimlendirme ve kuralları temizle dediğimiz zaman, seçili hücrelerden kuralları temizle dediğimiz zaman otomatik olarak temizlendiğini görüyoruz. Stiller bölümünden tabloların otomatik olarak biçimlendirilmesi var arkadaşlar. Bu tabloların otomatik olarak biçimlendirilmesi yeni bir tablo oluşturacağımız zaman ya da kendimizin biçimlendirmediği, hazır yapmış olduğumuz bir tablo kullanacağımız zaman bu bölümden faydalanabiliriz. Bu tamamen isteğe özel ya da kişiye özel bir durumdur. Evet, bu durumu şöyle ifade edebiliriz. Sayfa 2'ye isterseniz geçelim. Şu alt kısımdan sayfa 2'ye geçelim. Burada boş bir Excel çalışma sayfamız var. Bu Excel çalışma sayfamızda hazırlayacak olduğumuz tablonun satır ve sütun sayısını biliyorsak ve satır ve sütun numaralarını ya da başlıklarını biliyorsak, kullanacak olduğumuz satır ve sütun sayısını seçiyoruz ve seçtikten sonra stiller, otomatik tablo biçimlendir.
Deyip buradan herhangi bir tablo stilini seçebiliriz. Örneğin şu tablo stilini seçiyoruz. Tablom üst satır bilgisi içeriyor ya da içermiyor, bunu seçebilirsiniz. Tamam dediğimiz zaman otomatik olarak karşımıza otomatik olarak bir tablonun oluşturulduğunu görüyoruz. Burada değerlerimize örneğin şuraya no diyebiliriz ya da şuraya no sütunu diyebiliriz. Buraya 11, 12 diyerek şunu aşağı doğru arttırabiliriz. Yine giriş bölümünden bunları ortalı hale getirebiliriz. Yine Ocak, Şubat deyip burada ne yapabiliriz? Aşağı doğru bunu getirebiliriz arkadaşlar. Aylar deyip. Ve otomatik olarak tabloların biçimlendirildiğini görüyoruz. Eğer tablolarda bir biçimlendirmeye devam edeceksek seçmiş olduğumuz hücrenin üzerinde tablo araçlarını tasarım bölümünden ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Yine buraya üst bilgi satırı eklenmiş. İstersek bu üst bilgi satırını kaldırabiliriz. Toplam satırı aşağı eklenebilir. Şuraya yekün diye bir ifade kullanabiliriz. 120. Bakın otomatik olarak toplandığını ne yapıyoruz? Burada görebiliyoruz. Kaç tane olduğunu görebiliyoruz. Kaç kalem ürün olduğunu burada ne yapabiliriz? Görebiliriz. Hangi komut kullanılmış? Alt toplam komutu kullanılmış. Bunu yine ilerleyen bölümlerimizde tekrar göreceğiz arkadaşlar. Tekrar stiller bölümünden tablo biçimlendirmeye tıklayarak mevcut stilimizde değişiklik yapabiliriz. Örneğin buradaki tablomuzu seçip stiller, otomatik tablo biçimlendir kısmından şu şekilde bir seçim ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Otomatik olarak bize tablo oluşturduğunu görüyoruz. Aylar ve gelirler şeklinde olabilir arkadaşlar.